Tıp eğitimi boyunca elde etmiş olduğu bilgi, beceri ve tutumları kapsamında tıbbi ilke ve yöntemleri uygulayarak birey ve toplumun sağlık sorunları, yaralanmalardan ve hastalıklardan koruyucu tedbirler alan, tanı, tedavi ve rehabilite edici çalışmalar yapan ve olası bir komplikasyonun varlığında hemen müdahale eden sağlık meslek mensubu hekim olarak tarif edilebilir. Çalışmalarını ve faaliyetlerini 112 istasyonları bünyesinde ve ambulanslarda gerçekleştiren hekimlere ise ambulans hekimi olarak gösterilmektedir. Ambulans hekimleri hastanın bulunduğu yere giderek sorunu tespit eder ve sağlık durumunu değerlendirir. Olay yerinde hastaya acil müdahaleyi yaparak öncelikle stabil durumda tutmaya çalışır. Hastanın mevcut durumunu da göz önünde bulundurarak gerek görmesi halinde donanımlı bir hastaneye naklini gerçekleştirir. Ambulans 112 acil müdahalelerinin doğru yöntem ve doğru zamanda yapılmasının milyonlarca hayatı kurtardığını söyleyebiliriz. Özellikle ambulanslarda acil ambulans teknikeri, acil tıp teknisyenleri dışında özellikle çoklu kaza durumlarında veya kritik hastalarda bir profesyonelin varlığına ihtiyaç duyulmuştur. Örneğin iç kanama geçiren bir yaralıya yapılacak doğru yöntem ambulans hekimi tarafından sağlanabilir. Kurumsal kimliğini oluşturan bazı özel hastanelerde veya ambulans hizmeti sağlayıcı şirketler tarafından ambulans hekimleri görevlendirilmektedir. Ambulans hekimleri ağırlıklı olarak pratisyenlerden oluşmakta. Fakat uzmanlığı almış hekimlerin de bu alanda çalıştıklarını görmek mümkündür. Hekimlerin maaşları oldukça değişkendir. Bu değişkenlik görev yapılan hastanenin döner sermayesine bağlı bir değişken olabildiği gibi aynı zamanda görev yapılan coğrafi bölgeye göre de değişiklik göstermektedir. Bunun dışında kamu veya özel hastanelerde görev yapılması maaş farkını da beraberinde getirecektir.